Evet, regresyon analizinin, daha doğrusu basit regresyon analizinin tüm varsayımlarını karşıladığımıza göre artık regresyon sonuçlarını değerlendirmeye geçebiliriz. Hemen bakalım çıktı dosyamızda neleri değerlendireceğiz? Bakın bir sürü tablo görüyorsunuz. Fakat acaba bunlar bize ne ifade ediyor, ne ifade etmeli? Hemen onlara bakalım. İlk tablomuzdan başlayacak olursak şöyle göstereyim. Sol tarafta regresyon dedik. İlk tablomuzda ne ifade ediyor? Bakın. Bağımlı değişkenimiz harcamaymış ve yaşın harcama üzerindeki etkisine bakmışız. Ve enter metodu kullanmışız. Birkaç metot daha var. Onlardan bahsetmeyeceğim. Evet, model summary tablosunda tabii buradan başlamayacağız. Demin Durbin Watson'a buradan bakmıştık ama determinasyon katsayısını, korelasyon katsayısını ve determinasyon katsayılarını görüyoruz. Fakat oradan da başlamayacağız. Sonra ANOVA tablosunu ve T'yi ifade eden coefficients yani katsayıların tablosunu görüyoruz. Şimdi işte ilk başlayacağımız yer ANOVA tablosu. Neden? Regresyon analizi sonuçlarını değerlendirirken ilk bakmamız gereken şey modelin bir bütün olarak anlamlı olup olmadığını gösteren F değerine bakmaktır. Daha önce ANOVA testini gördük, konuştuk. T testini konuştuk. Burada tabii ki aynı işlevde değil ama buradaki F değeri bizim modelin, regresyon modelinin, tüm regresyon analizi için konuşuyorum. Regresyon modelinin bütün olarak, bir bütün olarak anlamlı olup olmadığını ifade eder. Özellikle de tabii ki çoklu regresyon söz konusuysa. Hemen bakıyoruz anlamlılık değerine 0,000. Hatırlayın lütfen 0,05'in artık öğrendik ama altında ise bu değer biz diyoruz ki bizim araştırmacı H0'ı reddeder ve araştırmacının kendi hipotezi doğrudur. Yani biz ne olarak kurgulamıştık? Hemen oraya bakalım. Çok pardon. Evet. Dedi ki yaş harcama miktarının istatistiksel olarak anlamlı bir belirleyicisi veya yordayıcısıdır, tahminleyicisidir dedik. Dolayısıyla 0,05'in altında olduğu için bizim P değerimiz model bizim için anlamlı olarak yorduyor diyebiliriz. Peki ikinci olarak neye bakacağız? Evet, model anlamlı. Fakat acaba tüm değişkenler için bu söz konusu mu? Bazen F değeri anlamlı çıkarken T değerlerinden bir ya da birkaç tanesi anlamlı çıkmayabiliyor. O zaman ona göre işlem yapmak gerekir. Sabit sayımıza yani B0'dı daha evvel hatırlarsanız zaten burada B olarak görünüyor. Baktığımız zaman anlamlı. Yaş değişkenimiz, bağımsız değişkenimiz, zaten bir tane bağımsız değişkenimiz var. O da T değeri anlamlı çıkmış. Dolayısıyla sadece R sadece regresyon analizi sonucunda modelimiz bütün olarak anlamlı çıkmakla kalmadı. Aynı zamanda ayrı ayrı da yaşın, tabii burada sadece yaş var ama yaşın harcama miktarı üzerindeki etkisi de anlamlı çıktı. Tabii şimdi kafa karıştırıcı. Ya hem bütün olarak model anlamlı hem de yaşın harcama miktarı üzerindeki etkisi anlamlı gibi bir ifade kurdum. Fakat dediğim gibi çoklu regresyonda bu daha anlam kazanacak bir durum. Burada ikisinin de tabii ki aynı çıkmasının kadar normal bir şey olamaz. Fakat düşünün, yaşın dışında harcama miktarını etkileyen neler olabilir? Ki zaten yaş belki de hiç olmayabilir ya da çok az etkileyebilir, bilemiyorum. Değişkenlik gösterecektir mutlaka. Gelir etkileyecektir, etkileyebilir. Yaşam tarzınız etkileyebilir, sosyal sınıfınız etkileyebilir, eğitim düzeyiniz etkileyebilir, ailedeki birey sayısı etkileyebilir vesaire vesaire. Dolayısıyla buradaki değişkenler çoğalacaktır. O zaman değişkenler çoğaldığında model anlamlı olmuş olmakla birlikte diğer değişkenlerin belki bir ya da birkaç tanesi anlamsız olabilir. Dolayısıyla neden bu tabloya bakmak durumundayızın cevabı bu. Bir sonraki aşamada model summary tablosundaki artık korelasyon değerine ve determinasyon katsayılarına bakabiliriz. Evet, korelasyon değeri R, dediğim gibi regresyonda büyük R idi bizim ilişkiyi gösteren değerimiz. Yaklaşık %40'lık, yani orta derecede bir esasında aralarında ilişki olduğunu gösteriyor değerlerimizin. Yani yaş ve harcama miktarının. R kare yani determinasyon katsayısı ise demiştik ki korelasyon analizinde de bundan bahsetmiştim ama çünkü determinasyona kısacık bir giriş yapmıştım orada da. Demiştik ki determinasyon katsayısı bağımsız değişkenin bağımlı değişkenin ne kadarını açıkladığını ifade eden bir yüzdelik bir orandır. Burada 0,15 çıkmış. Dolayısıyla bu %15 kadarını açıklıyor diyebiliriz. Yani şöyle ifade edeyim tekrar. Yaş harcama miktarının %15'ini açıklıyor. Zaten biz yordayıp yordamadığını anlamaya çalışıyorduk. Burada da tabii tahminlememizde ve açıklamamızda önemli bir değer olduğunu gösteriyor. Tahminlememizi sağlıyor. Açıklıyor pek uygun bir ifade olmadı. Evet, devam edelim. İlk girişte demiştim ki basit regresyon analizi bize 3 konuda yardımcı olur. Bakalım şimdi bu konulardaki cevabı nasıl almışız, cevabı nasıl vermiş bu analiz. Evet, bu bağımsız ve bağımlı değişken arasındaki ilişkinin şiddeti ve yönünü söyler bize demiştik. Hemen bakalım.
R'den görüyoruz onu korelasyon katsayısından. Evet, yönüne baktığımız zaman ikisi arasında pozitif yönlü bir ilişki var. Çünkü işaret eksi değil. Yani birlikte artıp birlikte azalıyorlar. Yani yaş arttıkça harcama artıyor. Peki 0,390 çıkmış. Bu bize neyi gösteriyordu? Buraya almadım muhtemelen ama biz biliyoruz ki korelasyon analizinden, hatta hemen alayım. Evet, şöyle göstereyim. Tabii ki oradaki R küçük r idi. Burada büyük R olması gerekiyor. Evet, R korelasyon katsayısı ne anlama geliyordu? 0,10 ile 30 arası küçük veya zayıf ilişki, 0,30 ila 0,50 arası orta düzeyde ve 50'nin üzerindeki bir ilişkide oranda bize güçlü veya büyük bir ilişki olduğunu iki değişken arasında söylüyordu. Tekrar bakalım, 0,390 korelasyon katsayımız, dediğim gibi bu da bize orta büyüklükteki bir aralarında iki değişken arasında ilişki olduğunu ifade ediyor. Onun dışında ne söylüyordu? Regresyon analizi bize. Çok özür hemen. Evet. Bağımsız değişkenin bağımlı değişkendeki değişimin ne kadarını açıkladığını söylüyordu. Onu da zaten az önce ifade ettim. %15'ini R kareye bakarak direkt söylüyorum. Adjusted R-square dediğim gibi çoklu regresyon için daha uygun onu değerlendirmek. %15'ini açıklıyor yaş harcamanın. Bir başka husus da bağımlı değişkenin nasıl tahmin edilebileceğini bize izah ediyordu. Bu konuda bilgi veriyordu. O da denklem yoluyla. Şimdi hemen onu değerlendirelim. Denklemi nasıl kurarız ve nasıl tahminleme yaparız? Bu bizim regresyon denklemimiz. Y eşittir B0 artı, bu B1 yanlış olmuş. Çok, yani şöyle çoklu regresyonda doğru ama buna B demek şu an daha doğru olacak. Devam edelim. B çarpı X. Dolayısıyla ben burada sabiti B katsayısını ve X'i yerine yazarak tahminlemede bulunabilirim. Peki nereden alacağım bu değerleri? Bakın. Hepsinin yeri var. Constant dediğimiz sabit. Şuradaki unstandardized coefficients dediği standartize edilmemiş katsayılar. Yani B'ler. Standartize edildiği zaman beta'ya dönüşüyor. Ki o şu an hiç bizimle alakalı bir durum değil. Tamamen çoklu regresyonla alakalı bir hadise. Zaten gördüğünüz gibi standartize edildiğinde de değişiklik söz konusu değil. Standartize edilmenin anlamı da şu. Mesela yaşı işte belli bir ölçekle ölçtüm. Az önce bahsettiğim geliri başka bir şeyle ölçtüm. Ailedeki birey sayısını başka bir şekilde ölçtüm gibi. Bunların hepsini karşılaştırmaya imkan sağlayacak bir düzeye bir duruma getirmeyi standartize etme diyoruz. Dolayısıyla birden fazla bağımsız değişken olması durumunda yararlandığımız bir katsayıdır beta. Dolayısıyla basit regresyon için B katsayıları bizim için, yani regresyon katsayıları bizim için yeterli. Hemen bakıyoruz. Sabit yani B0 bölümünde 1567'yi evet 1567 hatta 550'yi alıyoruz buraya. Aynen denklemdeki yerine yazıyoruz. Artı şimdi B değerini alacağız. Bakın B değeri de yaş için X değeri için 3,990 onu yazıyoruz yerine. Çarpı X. Peki X ne? Yani biz neyi öğrenmek istiyorsak o. 30 yaşındaki bir kişinin ne kadar harcama yapabileceğini yaklaşık olarak tahminlemek, yordamak istiyorsak <clears throat> pardon, o zaman denklemdeki x yerine 30 yazarak pekala yaklaşık diyeyim daha doğrusu yaklaşık 1687 lira harcayabileceğini öngörebiliriz. Ya da işte 60 yaşındakini, 50 yaşındakini vesaire. Yani regresyon analizi bizim dediğim gibi denklem kurma yoluyla tahminlememizi de sağlayan bir yaklaşım. Bir başka husus, determinasyon katsayısından bahsederken belirtmeyi atlamışım. Esasında farklı bir şey değil ama Cohen'ın R kare için belirttiği aralıklar var. O da şu, %1, 0,01 ise küçük bir etki büyüklüğü, 0,09 ise orta ve 0,25 ve üzeri ise büyük etki büyüklüğünden bahseder Cohen. Yani biz R karelerde aslında şöyle ifade etmeliyim. R karelerde, şuraya göstereyim hatta. R karelerde aslında çok öyle büyük aman aman değerler beklemiyoruz, bekleyemiyoruz. Hatta sosyal bilimlerde böyle %80 civarındaki R kareler çok olumlu, çok iyi karşılanmaz. Çünkü hiçbir şekilde o kadar ne kadar değişken hesaba katarsak katalım o kadar güçlü bir açıklama yüzdesine ulaşabileceğimizi düşünemeyiz. Dolayısıyla %80-90 civarındaki R kare değerlerini elde eden araştırmacıların dönüp bir nerede hata yaptım gibi değerlendirmesinde mutlak fayda vardır. %15 tabii ki de çok yüksek bir oran olmamakla beraber orta büyüklükte bir açıklama oranından bahsedebiliriz. Evet. Şöyle devam edelim hemen. Evet, nihai olarak regresyon analizi sonuçlarını değerlendirdik.
Son olarak da raporlamaya geçebiliriz. Nasıl raporlayacağız? APA'ya göre özellikle. Yaşın harcama miktarı üzerinde istatistiksel olarak anlamlı bir etkisi olup olmadığını anlamak için yapılan basit regresyon analizi sonucunda yaşın harcama miktarının istatistiksel olarak anlamlı bir yordayıcısı olduğu görülmüştür. Buradan sonra değerlerimizi yazacağız. F, biz model, hatırlayın lütfen, modelin bütün olarak istatistiksel olarak anlamlı olup olmadığını F değeriyle ANOVA testiyle ortaya koymuştuk. Dolayısıyla burada F'yi yazmak durumundayız. Çünkü regresyon bütün olarak anlamlı olup olmadığını ifade etmeye çalışıyoruz. Peki sonra ne yapacağız? Hemen ANOVA tablosundan bakıyoruz. Regresyon serbestlik derecesini ve artık serbestlik derecesini virgül koyarak yazıyoruz. Yani 1,82 şeklinde bu iki rakam oradan geliyor. Zaten parantez içinde her zaman serbestlik derecelerini yazıyoruz. Eşittir diyoruz. F değerini yazacağız. Bakın hemen F değeri burada. Ben biraz kısaltarak yazmışım. 14,72 veya 722 de yazabilirsiniz. Fakat virgülden sonraki basamak pekala yeterli olur. Virgül P değerini yazacağız. Fakat P değerini yazarken şayet, daha önce de bahsetmiştim ama böyle çok sıfırlı bir şey değilse eşittir 0,025 mesela pekala yazabilirsiniz. Fakat eğer çok küçük, yani bu zaten bunun anlamı sıfır değildi, hatırlayın lütfen. O kadar küçük bir değerdi ki sıfıra yakındı ama sıfır asla değildi. Dolayısıyla bunu bu şekilde yazmak, eşittir 0 yazmak yerine şu şekilde P küçüktür 0,01 şeklinde yazmak çok daha uygun, kabul gören bir yol. Devam edelim. Yaş harcama miktarındaki değişimin %15'ini açıklamaktadır. Hatırlayın lütfen, bunu da biz nereden aldık? Determinasyon katsayısından aldık. Çünkü determinasyon katsayısı x'in y üzerindeki y'deki değişimi, daha doğrusu x'in y'deki değişimin ne kadarını açıkladığını gösterirdi. Yani yaşın burada da harcamanın ne kadarını açıkladığını, daha doğrusu harcamadaki değişimin ne kadarını açıkladığını gösteren bir değer. Devam ediyoruz. Regresyon denklemi aşağıdaki gibi aşağıda verilmiştir. Burada da az önce bulduğumuz, şurada oluşturduğumuz diyeyim daha doğrusu. Şöyle yapalım. Çok pardon. Zaten rapordaymış. Evet. Şu denklemi ki ana denklemden yola çıkarak yazmıştık. Evet. Yazarak raporumuzu bitiriyoruz.